Türk Oyun TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in 3. bölümünü çekeceğiz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde ne yapmıştık hatırlamıyorum ben de. <laughs> Bir şeyler yapmıştık işte, yine savaş falan yapmıştık.
Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Burada açılacak sandıklarımız var. Gümüş sandık açalım. 3 saat sonra açılacak. Sonra 30 altın. Oh. 30 altın tekrar. X1 kart geldi. Bir tane kart geldi. 3 tane okçu kartı geldi. Evet. Taç sandığına da 3 tane taç kalmış bu arada. Bir savaştan 3 yıldız alırsam onu da açarım herhalde. 27 altın. Bir kart. Bir okçu kart. 3 okçu kartı. Evet. Burada yükseltilecek şeyler oldu. Mezar taşı seni yükseltmeyeceğim. İskelet seni de yükseltmeyeceğim. Goblin kulesini yükseltebilirim. Goblin kulübesini yükselttik. Evet. Burada top gelmiş. Ben bunu yeni fark ediyorum. Bunu kullanalım bakalım nasıl bir şeymiş. De neyin yerine kullanayım abi ya? Şunun yerine topu kullanayım. Şunun yerine de Goblin kulesini kullanayım. Kulübesini. Heh. Gayet iyi oldu böyle. İki tane daha yükselecek şey varmış. Onlar da hayır hayır hayır. Onları da yükseltelim hemen. Bu arada kaçıncı level'ım? 4. level olmam lazım. Ben şu anda göremiyorum. FPS şeysinden. Mecoş klandan ayrılmış. Mecoş geri klana katılmış. Falan filan, onlar klan bildirimleri. Şuradan kart alabiliyoruz. 20 tane kalmış. Bir tane dev kartı alayım ben. İki tane de okçu kartı alayım. Tamam mı? Şimdi, burada açılacak bir sandık daha varmış. 20 altın, bir tane şövalye kartı, bir tane okçu kartı, bir tane goblin kartı. Bu kadar mıydı? Neyse, şimdi taç sandığını da açarız biz. Haydi bismillah. Adam yine benden yüksek level'da ya. Hep benden yüksek level'da geliyor. Ama olmuyor böyle ha. Ama böyle olmuyor bak. Adam baştan bizim tek kuleyi aldı zaten. Şuna bakar mısın ya? Ben ne yapayım adam? Şuna bak lan. Bu ne?
Hadi lan, ummadık taş baş yarar. Hadi lan. Hayır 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 hayır. Hadi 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 ejder hadi. Oo, işte bu. İşte budur. Biraz dalga geçelim. Abi çok güzel yendim ya. Bala göte yendim, yemin ederim çok güzeldi. Ve taç sandığımızı da açabiliyoruz. 99 altın, 2 taş, 2 okçu kartı, 3 bombacı, 7 iskelet, 2 mini Pekka ve mini Pekka'yı yükseltebiliyoruz. Hemen yükseltelim. Hemen. Pekka benim için önemlidir. Hemen yükseltelim. Şincik. Kupamız da bayağı arttı. 760 oldu. Şurada açılacak bir sandık var. 48 taş istiyor. 48 taşı verecek kadar da yani. Yine 5. level ya. Yuh ya. Hep benden yüksek geliyor. Hep. Şu ne işe yarıyormuş? He, savunma. Neyi bekliyor la bu? Neyi bekliyor ya bu? Aha. Top çıkarttı oğlum adam. O zaman çökelim dostum. Çökelim dostum. Allah'ın hadi lan cadı, hadi cadı, hadi cadı, hadi cadı. Hadi cadı, hadi cadı, hadi. Şuradan bir ejder veririz. Şuradan bir de Valkyrie veririz. Veririz, veremeyiz, veririz. Hadi lan. Evet, vuramadan aldık. Şimdi 5, 4 daha 9. 9 iksir biriktirip PK ile şeyi birlikte göndermeyi düşünüyorum. Lan. Şuradan da cadıyı verirsek eğer.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum. Ejder gönder bana. Kuş gel lan. Bizde yok mu sanki ejder? İşte birinci kuleyi aldık. Hadi Valkyrie hadi. İki kat iksir geldi. Şuradan şunu veriyoruz. Oradan devi veriyoruz. 3 yıldız almam lazım. 52 saniye kaldı. 52 saniye kaldı. 42 saniye kaldı. Hadi. Haydi dostum. Hadi cadı. Hadi cadı. Hadi. İşte budur. Video çekerken hep şansım yerine geliyor genelde. Gerçi daha 3 bölüm çektim ama. Woohoo! Gümüş sandığımız da yerine geldi. 3 tane daha kupamız geldi. Bu kadar. Evet. Bir sonraki bölümümüzde de tekrar taç sandığı açarız. Şu aşağıdaki sandıklardan açarız. Kart gelir falan filan. Zaten level atlayacağız. Galiba 5. level olacağım. Evet, ben 4. level'ım, 5. level olacağım. Az kaldı. Ama şu anda altınım bitmiş. Bunu yeni fark ettim. Her neyse. Bugün değil yarın TDU2'nin 5. bölümü de gelecek arkadaşlar. Onu da izleyin. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.